Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyorum. Okumayanlar videonun altından okuyabilirler. GESAN. Evet, GESAN baş arayışında arkadaşlar. GESAN'a şöyle baktığımızda aslında şu şekilde inceleyeceğiz. Bakın demişiz ki böyle bir başa yatarsa demişiz. Adamlar bu başı daha aşağıda yapmak istemişler. Görüyor musunuz? Yani şu an GESAN'da görüntü olumsuz. Beğenmedim. Görüntüsünü beğenmedim. Şimdi gelelim analizimize. Analize baktığımızda ondan önce şu çizimi bir düzeltmek istiyorum. Bir şeyi kontrol etmek istiyorum sadece. Tamam, çizimimizde bir sıkıntı yok arkadaşlar. Evet, GESAN şu an kendisine bir baş arıyor ve bu başı artık bu bölgenin altında yapacak gibi gözüküyor. Umarım bu bölgenin altına inmez. Çünkü altına inerse, bu bölgenin altına inerse, yani şu anki olduğu fiyat bu bölgenin altında kapanış yaparsa bir sonraki geleceği bölge burası. En son geleceği bölgede arkadaşlar, yani en son derken on sekiz T L'ye kadar düşürebilirler. Şimdi bana hiç kimse söylemesin işte ya GESAN bu düşmez falan filan. E şu an baktığımızda bu hisse yüz on altı buçuk T L'den kırk dört T L'ye kadar düşmüş. Kaç kat düşmüş arkadaşlar? Yani seksen T L, yüz yirmi T, yüz, yüz yirmi T L'si olan kişi şu an kırk T L'si var. Yani seksen T L kaybı var. O yüzden bana GESAN bu ya da buraya kadar düşebilir mi düşemez mi demeyin. En kötü senaryoyu düşünmeniz lazım. GESAN'ın artık bu bölgeden pozitif senaryoda, burayı da artık iptal edelim. Çünkü bu olmamış artık. Buradan hızlı bir şekilde bu hisseyi almaları lazım ve bu hisse giderse kırk dört T L bölgesinden tekrardan bir altmış ikileri görebilir. Bu altmış ikilerden ben satış yiyeceğini düşünüyorum gelirse. Negatif senaryoya bakar isek acımasız olurlarsa bu bölgeden aşağı doğru dediğim gibi on dört T L sonra on sekiz T L'ye kadar düşürebilirler. Haftalıkta incelemek istiyorum. Haftalıkta indikatörlerle incelemek istiyorum açıkçası. Haftalığa baktığımda şimdi sıkıntı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Büyük ortalamalarla küçük ortalamaların kesişmesi. Yani sıkıntı aslında bu. Şu an GESAN'da olumlu bir senaryo yok. Açıkçası size söyleyeyim. GESAN kendisine bir dip arıyor, baş arıyor ve bu baş bulunduktan sonra bir hareket yapacak ve belki bu başı bulması uzun bir süre olabilir. Yani şöyle bir senaryo da yapabilir. Yani tekrardan yükseltip aşağı doğru, sonra burada böyle bir hareket, sonra burada bir işte tepe, dip, böyle bir harekete de yatabilirler. Yani böyle bir harekete yatarsa süre gene uzuyor ama yapacak bir şey yok. Yani şu an GESAN'da görüntü olumsuz. Dolar bazlı olarak bakalım GESAN'cılar için. Dolar bazlı da baktığımızda bakın büyük ortalamalar aşağı doğru kesiştiğinden dolayı sıkıntı var. Yani bu hisseyi sıfır seksen üç, sıfır seksen dört sent. Şimdi şöyle hesap edersek sıfır virgül seksen üç Türk lirası olarak hesap edersek yirmi yedi, yirmi yedi virgül seksen, yirmi yedi virgül seksen bölgesine bakarsak hangi bölgeye denk geliyor onu incelemek istiyorum açıkçası. Kesişen bir bölge olursa evet, bu hisseyi yirmi yedi virgül seksenlere kadar düşürme ihtimali ihtimalleri olabilir arkadaşlar. Çünkü ortalamalar zaten kesilmiş. E M A üç yüz yetmiş, altı yüz on. Evet. Artık bu hissenin buralardan dönmesi lazım. Eğer buralardan Beğenmezse şöyle belirteyim, sizin canınızı daha da yakabilir. Çünkü görüntü o. Görüntüsünü beğenmedim. Yani şu an bu hisse için yorum yapamıyorum. Yorum yapamamın sebebi görüntüsünün çok kötü olması. Yani hızlı bir şekilde bu hisseyi yukarı doğru almaları lazım. Çünkü burası kırılırsa ağlama duvarına döner gesancılar için. Tabi uzun vadeciler için ise büyük bir alım fırsatı olur. Siz dediğim noktaları, dediğim fiyatları not alırsanız sizin için faydalı olabilir. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.